Yeniden bir sizinle yeni bir videomuzda sizlerleyiz. Bugün ne yapıyoruz? Diyoruz arkadaşlar. Yine aynı oyundan devam ediyoruz. Oyunumuzun ikinci videosu. Haydi bakalım elma, elmatere girelim. Ee, Gönder. Ner. Ee, Gönder işlemler. Üçüncü setteyiz. Karakter envanter. Arkadaşlar, oyunumuza devam edelim. Bu sefer de iki üç beş oynar bitiririz. Çünkü fazla böyle fazla e, nasıl söyleyeyim? Neyse işte. Yani artık videolarımızı fazla uzun çekmiyorum. O yüzden yani haydi bakalım başlayalım, uzatmayalım daha sen lafı da. Hop arkadaşlar başladık. Kırmızı takımdınız. Oley. Oyunun başlamasına daha var. Hop devam. Hop adam düştü. Aa, öldürdü beni arkadan. Aa! Neyse. Dur, şurada nelerimiz var. İyi, bunu bir geçiririz çalak. Ancak paramız buna yetiyor. Hey. Michael George.
Adam. Hop yürüyelim arkadaşlar. Şurada bir tane adam var. Haritadan gördüm. Bakalım bayrağı duruyor mu? Ya da başka şey onu öldürdü mü? Hemen hemen. Şuna sıkayım. Aa! Öldürme, öldürülmemiş bu. Bak kötü. Tam onun tarafına doğru gideceğim. on kişi öldürmüşüz. Şurada adam. Hemen gidelim arkadaşlar. Oraya saldıran saldırıyorlar. Ama bizi asla. Aa, öldüm. Ama asla bizi yenemezler. Önümüze geçemezler. Çünkü biz bir ekip olarak saldıracağız. Hemen koşun beyler. Beyler koşun. Hop. Nanay. Sıkıyorlar. Hop. Aa, öldük. Ama mekanların içine girdik. Şimdi zafer vereceğiz. <laughs> Hop, şuradan geçelim. Buradan tünelimi. Hop. Düşmeden hızlı hızlı gidelim. Hop hop hop. Hop. Hop hop arkadaşlar. Ah, düştü. Hop hop hop. Şimdi çıkalım. Hop. Nerede bunlar? Ah! Arkamdan geldi. Bir kez daha öldürmüştü bu beni. Hayır. O tüneli bulacağım. Yine ve oraya müşterilerce. Ha, şuradan gel. Hop hop hop. Hop. Şuradan zıplayalım. Hemen. Arkadaşlar videomuza devam edelim ve ve zafer. Arkadaşlar kırka yirmi yirmi iki. <coughs> Aa, bir tane adamın şey yazmıyor. En alttaki mavilerin en alttaki adam adamın seviyesi yazmıyor. Dövüşçü yazıyor. Mesela diğerlerinde yazıyor. Neyse. Hemen devam devam. Menüye dön. Çünkü arkadaşlar oradaki eğer oradaki ödülü al deseydim şimdi reklam açacaktı. O yüzden şey, ben reklamsız olması için yapmam gerekiyor. Hadi be, yapma koçum bunu. Reklamsız olacağız diyorduk. Reklamlı oldu. Bu ne reklamı? İşte arkadaşlar oyun <laughs> isteyen varsa oynayabilir. Ben istemiyorum ama yani oynamam. Böyleyiz. Çünkü ne yapacağımız belli değil ki. Adama dümdüz bir şeyler yapıyor. Beşe beş diyor. Teke tek ol. Teke herkes tek olmasa öyle oyun mu olur?
Hop şimdi maç. Aa, çok seviyorum ben burayı. Ama silahım oluyor mu ya? Ama buraya silahım uyumlu değil. Sıkıyorlar işte. Şimdi hepinizi yok etmedim Allah'ım ben. Fark etmiyorlar beni. Şimdi hepinizi yok edeceğim Allah. Bekle bekle. Ben maviymişim. Hop yine. Hayırdır birader? Bir şey mi oldu? Çıkma abicim. Rahat ol. M P I biz. M P I polis. Hayırdır? Aa, öldürdü beni, öldürdü. X ben işlemez bize git ben. Şarjım yüzde yüz. Hocam ben mi atmadım, bak şu attı. Adamın yanından geçti. Öldürmedi beni. Beyler burayı da toplayın. Toplayın aynen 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 hızlı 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 hızlı. on bir kişimiz kalmış. Ne yapıyoruz? Ben bir şey yapmadım abi. <coughs> Bu silahı seçmemin nedeni bu. Ben bir şey yapmadım abi. Ye, ye, aynen gari. Öldüreceğim sizi artık. Canınız dolmayacak. Adamlar buraya geliyor. Buraya mı geliyorsunuz kız? Bak çok dağınık ev. Gelmeyin sakın. Kız Pakize ne yapıyorsun? Öldürdüm, o beni öldürüyor sandım o bir an. Böyle pırt diye oldu ya. O sırada bir bak geliyor.
Hazır I Q. Adamlara tek atıyorum oğlum ya. İş budur işte. Sakın çıkma bana. Buraya doğru geliyor. Karşı yirmi üç. Neşe gelmedi. Uf, uf, oyunun kaynağını bulduk arkadaşlar. Ama yakından yakından vurma için silah olmadığı için kötü abi. Ama o da var olduğu için iyi. Rahat ol. Buradan bot geliyorlar. Karşı yirmi dört. Devreye girin. Beyler devreye girin. Çık abicim çık. <laughs> Ne yapıyorum? Yeniyoruz. Savaşın sonuna bir dakikamı kaldı. İki dakika. Hocam lütfen. Herkes videonun yüzü olarak bitecek oyun. Çok eminim. O böyle dokunmatik değilmiş ya. Dokunmatikmiş bu, pardon. Değilmiş ya. Çıkıyorum ben ya. Ha. İyiymiş ki. Her baktığımız yok ne diye demek. Şöyle bakın. Çıkmıyor artık. Aa. Oyuna güncelleme gelmiş. Arkadan adamı nasıl yok ettim ama. Dokunduğum kişi yok oluyordur. Kaç maç oynadık ya? İki. Bir maçta iki üç dedim. İ ikinci oynadım. Şimdi üçüncü oynayacağız değil mi? <laughs> Şu an videomuzun sonuna geliriz. <sighs> Bu arada arkadaşlar bence bu setlerden en iyi, en iyisi hangisi yorumlara yazın. Bu buradan set bir, set iki, set üç şeklinde yazın. Oradan okurum ben yorumlarınızı. Tabi gerçek okuyorum. Nasıl gerçek okuyorum? Direkt oradan tam okunuyor. Yorumlar girdiğinde okunuyor ya. Oradan bakıyorum, okuyoruz. Tüm YouTuber'lar da öyle yapıyor. Şu ikinci şey, tabancayı değiştirme ihtimali var mı? Çok kötü çünkü abi bu. Hmm. Hmm. Neydi? Bunların hepsi aynı. Ha, kazıklandı. Neyse şaka şaka. Tabancalar değil. Ha, sen kalmışsın değil mi gelişine? Genel diyelim. Bu makinelerden bir tane daha bile alamamsın be. <laughs> Dur bakayım. Normal abi. Ya bak otomatiklerden alalım ben. Bak bana da, da geliştirememişim. Ama bu bayağı iyi gözükmüyor mu? Hem uzaktan sıkmalık hem de yakından. Oh arkadaşlar. Ama neyse biz böyle devam edelim. Paramızı biriktirip alırız. Sunucu bağlanıyor. Tamam bağlansın abicim. Hemen arkadaşlar. Bağlanmak olsun bu. Hemen bağlandı işte. Galiba arkadaşların yani başka oyuncular varken şey beraber. Aa tek kişi. Tek olan ben. Aa hep bizden oluyor. Herkes. Heh.
Uzak tabanca ya bu. Öyle. Çıkacak bir yer buldum. Bir bir. Bir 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 maç. Çok kötü. Tamam. Adam A Q sıfır beyin var ha. Adam bug'a girdi. Başkası vuruyor sanıyor benim vurduğumu. Abi ben vuruyorum ben ben. Dur bakayım bunun içinde başka tarayabileceğim şey var mı? Evet, çok güzel bir yer. Tek açılı. Tüm bölümü görüyoruz. Bak şuradan mesela. Ama burası çok açık ya. Çıktı. Heh, bak burası ne güzel. Aa, ama burası da fazla açık. Olmaz. Abi ben niye silah buldum? Ama bu sefer öldüremem lazım. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynayanlar var, varsa şey nasıl can dolduruluyor ya? Ya da doldurulmuyor mu? Onu da bir yorumlara yazıverecek. Bir. Heh, gizli sığınak. Ah, İyisimen. Edili düşmanım benim o. Hayır. Arkadaşlar bir saniye, ben ölmem lazım. Silah bir sekiz olması lazım da. Silahımı değiştirmeyi unuttum. Bir tane bir tane çıkacağız tabii.
Çıkma sen. Öldürmeseydin abi, o beni öldürecekti de. Adam tutmuşlar. Aa. Adam buradan bakıyor bana. Adam mı varmış? Öldürmeyin şu adamları. Nesiniz ya? Gıcık mısınız? Nesiniz? Adamlar gelen adamlar öldürmek için. Oğlum girme. Girme dedik değil mi? Hocam bir adamlar bir öldürsünler beni. Heh bak. Çık ya. Hadi. Adam yok oldu. Beni niye böyle? Heh. Ben hemen set üçe girelim. O yakından attığı için daha iyi. Hem bu otomatik. Ondan sürekli sürekli sık, sıkmak zor oluyor. Sıkmak diyordum. Sıkmak var mı abi? Buraya biri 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 abi. Hı, süper adam. Biz de şöyle buradan çıkalım. Kaç, kaç. O da geliyor. Kaç Fatih abi. Adam pusuyor yapmış. Fark etmedim ben de. Ama zafer. Hemen geri dönelim. Evet arkadaşlar. Her güzel şeyin bir sonu var. Her güzel şeyin sonu var ve videomuzun da ya bugünlük videomuz bitti. Artık diğer haftaya mutlu, mutlu nice tatiller diliyorum. Sizi seviyorum. Bay bay.